Herkese merhaba. Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün yağlı ekmek tarifini hazırladım. Peynirli yaptım. Son derece kolay, inanılmaz lezzetli olan bu tarifin tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine 2 su bardağı ılık su, 1 paket instant maya ve 1 tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. Maya aktif hale gelene kadar karıştırdım. 1 su bardağı ılık süt ve 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Hemen şimdi unun eklemeye geçeceğim. Tarifim için toplamda 7,5 su bardağı un kullandım. Bu sırada yine üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilave edeceğim. Lütfen unu kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Ortalama 3-4 dakika boyunca hamuru yoğurmaya devam edeceğim. Şimdi hamurun kıvamını kontrol edeceğim. Biraz daha un eklemesi yaptıktan sonra tahta kaşığı içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Ortalama 3-4 dakika boyunca hamuru yoğurmaya devam edeceğim. Burada hamuru ne kadar çok uzun süre yoğurursak tarifimizi o kadar güzel elde etmiş oluruz. Birazdan sizlere hamurun kıvamını da göstermiş olacağım. Yoğurma işlemini tamamladıktan sonra üzerini streç filmle kapatıyorum. Hava almaması gerekiyor. Hamur 2 katına çıkana kadar, yani 1 saat kadar daha mayalandırma işlemine bırakıyorum. Ve aradan 1 saat kadar süre geçti. Hamur 2 katına çıktı. Öncelikle ilk havasını alıyorum. Ardından elimle toparlamaya devam edeceğim. Çok uzun süre mayalandırma işleminde bıraktık. İçerisindeki hava kabarcıklarının tamamen sönmesi gerekiyor. Bu sayede yağlı ekmeklerimizde, yani bazlamalarda çok fazla maya kokusu olmayacak. Bu süreçte dilediğiniz kadar undan yardım alabilirsiniz. Hiç fark etmez, yumuşak bir hamur olduğu için ele yapışkanlık özelliğini asla kaybetmiyor. Hamuru toparladım. Çok az miktarda daha un serptikten sonra toplamda 18 eşit parçaya bölüyorum. 18 eşit parçaya böldükten sonra beze haline getiriyorum. Burada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum.
Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bezeleme işlemini tamamladım. Bir kase lor peynirin içerisine dereotu ilave ediyorum. Burada maydanoz da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize bırakıyorum. Ve şimdi 100 gram oda sıcaklığında beklettiğim tereyağından bezelerin üzerine ekliyorum. Evet, tüm bezelerin üzerine tereyağını dağıttıktan sonra üçer tane bezeyi hafiften parmak uçlarımla genişletiyorum ve üst üste alıyorum. Tüm bezelere aynı işlemi uygulayalım. 3 tane bezeyi hafif parmak uçlarımızla genişlettikten sonra üst üste koyalım. Yağlama işlemini tamamladıktan sonra bezeleri tahtanın üzerinde 10 dakika boyunca bekletiyorum. Evet, aradan 10 dakika geçti. Bezeler çok güzel bir şekilde kabarmaya devam ediyor. Ortasına bol miktarda lor peyniri ekledikten sonra yine kenarlarını sıkıca yapıştırıyorum. Burada lor peyniri kullandım. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Patatesli de çok lezzetli oluyor. Sadesi de gerçekten çok lezzetli oluyor. Denedikten sonra sizlerin de yıldız tariflerinizden bir tanesi olacak. Bundan çok eminim. Açıklamalar kısmında malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Tarifimi denedikten sonra sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Tekrar bezeleme işlemini tamamladım. Borcamın tabanına çok az miktarda un serpiştirdim. Bezeleri borcamın içerisine alıyorum. Üzerini poşetle veya streç filmle kapatalım. Buzdolabında 20 dakika kadar daha dinlendirelim. 20 dakikanın sonunda bezelerin içerisindeki yağ donmuş olacak. Bu sayede bezeleri kolaylıkla açmış olacağız. Ve aradan 20 dakika geçti. Bezeler çok güzel bir şekilde dinlendi ve kabarmaya devam ediyor. İlk bezeyi aldım. Parmak uçlarımla hafiften genişletiyorum. Hemen bir köşeye kaldıracağım. Diğer bezeleri de aynı işlemi uyguluyorum. Tüm bezeleri açtıktan sonra pişirme işlemine geçeceğim.
Evet, şimdi ocağın başına geçiyorum. Kızgın tavanın içerisine açmış olduğum bezeyi yerleştirdim. Orta ateşte yavaş yavaş yağlı ekmekler içerisini çeke çeke pişirmeye devam edeceğim. Burada hızlı davranmayalım. Yüzeyi çabucak kızarırsa içerisinde hamurlanma olabilir. Bu yüzden lütfen ocağımızın ısısı yüksek derecede olmasın. Döndürerek ortalama 2-3 dakika içerisinde bir tane ekmeği pişirmiş olacağım. Dilerseniz üzerini kapakla da kapatabilirsiniz. Ama inanın hiç gerek yok. Başında beklemeniz yeterli olacaktır. Sürekli çevirerek her tarafının orantılı bir şekilde kızarmasına yardımcı olabilirsiniz. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, ekmekleri döndürerek pişirmeye devam ediyorum. Burada lütfen acele etmeyelim. Yine belirtiyorum. Aksi takdirde yüzeyi çabucak kızarır ve içerisinde hamurlanma olabilir. Bolca tereyağı eklediğimiz için hiçbir şekilde içerisinde hamurlanma olmayacak. Kısık ateşte veya orta ateşte yavaş yavaş pişirebilirsiniz. Evet, tüm ekmekleri pişirdim. Şimdi bir de sizlere iç dokusunu ve yumuşaklığını yakından göstermek istiyorum. Evet, ekmekler yumuşacık oldu. Pamuk gibi dilediğiniz kadar hazırlayıp buzluğunuzda da muhafaza edebilirsiniz. Canınız ne zaman isterse misafiriniz geldiğinde, kahvaltıda, akşam yemeğinde çıkartıp ısıtıp tüketebilirsiniz. Tadında ve dokusunda asla değişiklik olmayacaktır. Evet, yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.